Kurulmuş. Bu şeytan üçgeninin içinde siz varsınız, siz.
Kentsel dönüşüm diyoruz, itiraz. Kaza kader diyoruz, itiraz. Çok değişik insanlarsınız ya. Her şeye karşı çıkıyorsunuz.
Al videoyu bir bak ya. Sen bana bak, sensin terbiyesiz.
Sayın Çilez. Sayın Çilez.
Sensin terbiyesiz. Sensin terbiyesizlik yapan kardeşim. Bak çok şey ayıp ediyorsun ve terbiyesizsin. Çok terbiyesizsin.
Şimdi arkadaşlar.
Öyle arkadaşlar.
Sayın Özkoç müsaade eder misiniz?
Bu vekili uyarır mısın? Ne demek grup başkan vekiline böyle ya? Kardeşim senin bir gücün varsa adamsan dışarıya gelirsin, orada konuşuruz seninle.
Sayın Çilez lütfen rica ediyorum. Sayın Çilez. Sayın Özkoç lütfen genel kurula hitap eder misiniz?
Niye siz onu konuşturmuyorsunuz?
Susturuyorum. Tamam, ben susturuyorum.
Hayır, bir şey dediğinizi duymuyorum.
Yani konuşma arasında ısrarla insanları öldürdünüz, siz ne yaptınız ki? Aslında felaket değildir, imar affını çıkardınız tarzı ithamları ve ağır ifadeleri doğru bulmuyoruz. Daha sakin, daha dikkatli bir dil hepimiz için daha kıymetli düşünüyorum. Bakınız, imar affı dedikleri imar barışıysa ben çok iyi hatırlıyorum. Garo Bey hariç bütün partilerin ortak çalışmasıyla yapılan çalışmaydı. Hatta önergeleri çıkardım. Birçok parti ve birçok vekil daha ötesi olsun, tarih genişlesin. Arkadaşlar dinleyin beni lütfen. Lütfen dinleyin beni. Lütfen dinleyin. Lütfen dinleyin.
Sayın Turan siz genel kurula hitap edin. Ben sizi dinliyorum.
Sayın Başkan, sabahtan beri her şey dendi. Daha 30 saniye olmadı. Bu ayıp.
Evet.
Sayın Başkan, lütfen.
Açalım Sayın Turan'ın mikrofonu. Açalım.
Başkan, hiçbir şey demeyecek miyiz? Her şey diyorsunuz, katil diyorsunuz ya.
Deyin, deyin. Siz genel kurula, Sayın Turan genel kurula söyleyin.
Bakın zapta geçsin, söyleyin lütfen.
Lütfen. Sayın Turan.
Dava açacağım buna. Sayın Başkan, bu ifade dava açacağım. Söylesin bir daha. Sessiz söylemeyin.
Ama böyle yürütemeyiz görüşmeleri. Sayın Turan siz bana söyleyin.
Ama 15 saniye olmadı daha.
Genel kurula lütfen, genel kurula hitap edin. Buyurun, dinliyorum. Sayın Kemal Bay.
Sayın Başkan, imar affı dedikleri imar barışıysa bütün partilerin önemli oranda katkısıyla, önergeleriyle şekillenerek, hatta iktidar bu konuda yeterli adım atamadı, cesaret sağlayamadı, daha ötesi olsun diye önerge verilen bir kanun teklifi. İkincisi, birçok konuda burada tartışma yaptık. Kanal İstanbul en büyük kentsel dönüşüm dediğimizde ağzımızı açamadık. Her türlü ithamda yine bulunuldu. Aynı şekilde kentsel dönüşüm diyoruz, itiraz. Kaza kader diyoruz, itiraz. Çok değişik insanlarsınız ya. Her şeye karşı çıkıyorsunuz. Değerli arkadaşlar, AFAD'ı karalayın, Kızılay'ı karalayın, Diyanet'i karalayın, bizlere bağırın. Bu ne bir üslup olabilir mi? Bakınız, Yunan Başbakanı Mitsotakis Bu önemli afet iki milletin bir araya gelmesine bir milat teşkil etsin dedi. Yunan Başbakanı söyledi bunu. Ya Allah aşkına bugün sakin olmayacaksınız da, bugün yası ortak paylaşmayacağız da ne zaman bunu yapacaksınız? Altını çiziyorum. Her eleştiriyi kıymetli buluyorum. Ama Yunan Başbakanı'nın bu bir milat olsun, ilişkiler düzelsin demesinin ötesinde bir ilişki bekleme hakkımız yok mu bizim? Ne zaman bir araya geleceğiz? Onun dışında konuşmacı ısrarla devlet yok, devlet yok dedi. Bakın devlet ilk andan beri orada olmaya çalışıyor. Fakat devletin aslında yok olmasını isteyenlerin ifadesi bu. Tam da böyle istiyorlar. Devlet yok olsun diyenlerin iddiası bu. Devlet ilk günden beri oradaydı tüm kurumlarla beraber. Bakınız bir muhalefet düşünün, bu olağanüstü felaketten bile itibar kaybederek çıkıyor. Bir aynaya bakın, bir sakinleşin ne olur. Ayrıca ısrarla ne yaptınız dediler. Bakınız deprem bölgesinde yapılacak binalar hakkında yönetmelik 2007'de yayınlandı. Aynı şekilde Yapı Denetim Kanunu 2011'de hep beraber buradan çıkarıldı. Ulusal Deprem Stratejisi 2012 yılında yayınlandı. Afet riski alanındaki alanların dönüştürülmesine ilişkin kanun 2012'de yayınlandı. 2012'den bu yana İstanbul'da 300 bin, Türkiye genelinde 3 milyondan fazla konut yenilendi. 24 milyon vatandaşımızın depremde sağlam, dayanıklı konutlarda yaşaması sağlandı. Aynı şekilde Ankara'da 10 bin, İstanbul'da 90 bin olmak üzere 250 binden fazla konutun dönüşümü şu an devam ediyor. Bakın eksiğimizi tartışalım ama yoksunuz, yapmadınız derseniz bu haksızlık olur. Yıkılan evlerin çok büyük çoğunluğu 99'dan önceki binalar. Bunu görmek zorundayız. Aynı şekilde depremin çok büyük olduğu doğru değilmiş. Arkadaşlar kaç atom bombası büyüklüğünde oldu? Almanya'dan büyük bir alanda oldu. Gürcistan'dan Mısır'a kadar hissedildi. Hep konuştuk bunları. Bu deprem nasıl küçük diyebilirsiniz? Ben şunu demek istiyorum başkanım. Aramızda vekillerimizi de kaybettik. Yarın bizim de başımıza gelebilir. Hatıramız kıymetli olan. Her şey siyaset değildir. Her şey itham değildir. Özdemir Asaf diyor ya, hayattayken insanca yaşamayı unutmayın. Bir bakarsın saat 3, bir bakarsın saat hiç demiş.
Ya burada küçük deprem diyen oldu mu Allah aşkına? Kim? Küçük deprem demedi. Küçük deprem demedi. Bakın, tamam ben sizi dinledim. Ben de cevap vereyim. Şimdi bakın küçük deprem diye bir şey yok.
Şimdi Sayın Oluç, genel kurula hitap edin. Karşılıklı konuşmayın lütfen. Ben sizi dinliyorum. Sayın Oluç.
Filiz.
Sayın Oluç. Sayın Kerestecioğlu. Sayın Oluç. Müsaade edin Oluç konuşsun. Ben sizi dinliyorum.
Sayın Turan, ben sizi dinledim. Siz beni dinleyecek misiniz?
Peki o zaman karşılıklı konuşalım arkadaşlar. Buyurun.
Evet. Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Buyurun.
Yok, ben sizin söylediğinizi dinliyorum.
Buyurun.
Şimdi bakın, küçük deprem diyen bir şey kimse yok. Mesele burada şu. Neyi tartışıyoruz biz? Niye deprem komisyonu kurulmasını tartıştık bu kadar? Niye? Çünkü ortada yaşanmış bir felaket var ve bu felaketten ders çıkartalım, bu bir daha yaşanmasın diye bunları tartışıyoruz. Ve burada ya sizin genel başkanınız, Cumhurbaşkanı sıfatıyla kalkıp diyecek ki ya bazı hazırlıksızlıklar, geç müdahaleler oldu diyecek. Hani ben çok samimi bulmuyorum bunu. Onu diyecek, siz hala burada kalkacaksınız, ne kadar müthiş işler yaptık diye anlatacaksınız. Hiç olmazsa genel başkanınız kadarını söylemeyi becerin. Birincisi bu. İkincisi, ya imar affından bahsediyorsunuz. Bak ben size bir şey söyleyeyim. İmar affın çıkartıldığı zaman 2018'de burada açın tutanaklara bakın,
Açalım.
HDP Garo Bey değil. Garo Bey orada milletvekili olarak konuşmasını yapmıştır. Hayır demiştir. Oylamada HDP hayır vermiştir. Şimdi niye bunu söylüyorum? Niye bunu söylüyorum? Ben bugün konuşurken siz yoktunuz. Bakın diyorsunuz ya 1999 öncesi yapılmış binalar diye. O zaman imar affını niye çıkarttınız kardeşim? Neden o imar affını çıkartıp da 2017'nin son gününden evvel yapılmış olan bütün binaları affedecek yasanın altına imza attınız? Neden çıkarttınız? Ve 3 milyon binaya af getirdiniz. Ve şu anda deprem bölgesinde yıkılmış olan binaların kaç tanesi o imar affından yararlandı o zaman, bunu biliyor musunuz? Sizin genel başkanınız yine gitti o illerde konuşma yaptı. Maraş'ta, Malatya'da, Hatay'da konuşma yaptı. Bizde güzel imar barışı değil.
Toparlayalım.
İmar barışı dediğiniz şey ruhsatsız binaları affedip onlara ruhsat vermektir. Barış marış yok ortada. Affetmek var ve çürük olan, sağlam olmayan, sağlam zemine yapılmamış olan, sağlam olmayan binaları affetmek var. Sizin siyasi sorumluluğunuz var ya. Bunu nasıl reddedeceksiniz? Yasayı burada siz çıkarmışsınız. Gelelim öbür meseleye. Yapı denetim yasası. Şimdi kamu kurumu olan TMMOB'den yapı denetimini alıp da bunu özel şirketlere veren yasayı siz çıkardınız Sayın Turan. Bunu unuttuk mu zannediyorsunuz? Bunu siz çıkardınız ve bir şey söyleyeceğim size. Bakın bugün tekrar bunu anlattım. Şeytan üçgeni kurulmuş. Bu şeytan üçgeninin içinde siz varsınız, siz. O şeytan üçgeni nedir biliyor musunuz? O şeytan üçgeni müteahhit.
Son sözlerinizi alayım Sayın Oluç. Son sözlerinizi alayım.
Biliyorum. Müteahhit proje yapıyor. Yapı denetim firmasını kuruyor. Aynı müteahhit kendi yaptığı projeyi kendi yapı denetim firmasında sağlamdır diye onaylatıyor. Ondan sonra gidiyor belediyeye fen ve imar işlerinden kendi adamlarınızı yerleştirmişsiniz oraya. Ruhsatı iskanı alıyor. İşte şeytan üçgeni budur esas itibariyle. Bunun siyasi sorumluluğu siyasi iktidara ait değil de kime ait Allah aşkına? Şimdi mesele AFAD'ı ve Kızılay'ı karalıyorsunuz dediniz. Yani insan öfkeleniyor Sayın Turan ya. Öfkeleniyor. Bakın AFAD'ı ve Kızılay'ı karalıyorsunuz dediniz. Alakası yok. Orada AFAD emekçilerinin yaptığı çalışmayı gerçekten büyük bir saygıyla karşıladık ve ben bunu defalarca kürsüde de söyledim. Mesele AFAD emekçileri değildir. Mesele AFAD'ı yöneten zihniyettir. Ya ben bugün yine bunu
Teşekkür ediyorum Sayın Oluç. Ama söylediklerinizi tekrarlıyorsunuz. Şimdi bütün arkadaşlar yoktu burada. Şimdi yeterince süre verdim Sayın Oluç. Yeterince süre verdim. Şimdi Sayın Özkoç'a da aynı süreyi vereceğim. Aynı süreyi vereceğim. Sayın Özkoç.
Sayın Cumhurbaşkanı şöyle demiş. Son afette yıkılan tüm binaların %98'i 1999'dan önce. %98'i. Evet. Az önce siz ne dediniz? %65'i de. Siz az önce kayıtlara bakın. Değil. Bak kayıtlara bak.
98 diye söyledim.
Hayır.
Yanlış anlaşılmışsa revize ediyorum 98.
Ha, Recep Uncuoğlu ne dedi? %22'si dedi. Ya bir karar verin de. Şimdi bak. Mimarlar Odası, ya işte kararınızda karar verin. Mimarlar Odası Başkanı bilimsel çalışma.
Sayın Özkoç, Sayın Özkoç mikrofona konuşur musunuz?
Türkiye
Anlayamıyoruz. Sayın Özkoç mikrofona konuşur musunuz? Evet, buyurun. Açalım. Açalım.
Mimarlar Odası Başkanı deprem bölgesindeki konutların %60'ından fazlası 99 yılı sonrasından yapıldı diyor. Tamam mı Bülent Bey? Birincisi bu. Gelelim imar affına. Emekliye iki ikramiye verilmesi. Evet dedik. Yaşlıların maaşlarının artırılması. Evet dedik. Torba yasayla getiriyorsunuz bunları. Öğrenci affı. Evet dedik. Demedik mi? Hayır demedik mi arkadaşım? Hayır demedik mi? Ya torba yasa değil mi? Tamam mı? İmar affıyla ilgili Serdar Kuyucuoğlu o önergede çıktı, konuşmasını yaptı, itirazımızı belirttik. Kesinlikle bizim ellerimiz kalkmadı. Video kayıtları bende getirir gösterir. Komisyonda Zekeriya Temizel'di. Zekeriya Temizel hepiniz
Açalım.
Buyurun.
O yüzden arkadaşlar burası birbirimizi karalama, birbirimize bağırma yeri değil ama ya eleştirilere de tahammül edin ya. Siz de iktidar partisisiniz. 21 yıldan beri bu ülkeyi yönetiyorsunuz ya. Böyle büyük bir deprem dediğiniz depremde buradaki muhalefet de 21 yılda neredeydiniz deme hakkına sahip size ya. İşte ya desinler ya, bırakın ya. Ya bize parmak sallamayın, yapmayın bunu ya. Yapmayın bunu ya.
Buyurun Sayın Turan. Açalım. Açalım Sayın Turan. Buyurun.
Şimdi Sayın Başkan, Engin Bey'in üslubuna teşekkür ediyorum. Bağırmaması kıymet çünkü bağırınca arkadaşlarımız korktuğumuz zaman biz korkmuyoruz. Niye bağırıyorsunuz anlamıyorum yani. İkincisi, bakın altını çizmek istiyorum. Hani konuşmayacak mıyız dediler ya, tabii konuşacaklar. Sabahtan beri her partinin aşağı yukarı 5'er konuşmacısı oldu. 5 parti 25 konuşmacı yapar. 25 konuşmacı oldu. İlk defa cevap veriyoruz. Dinlemiyor, anlamıyor falan değiliz. Ama bırakın da bitiminde 2 dakika sataşmadan katil demeyin gibi, asrın büyük felaketi demeyin gibi ithamlara cevap verelim. Aslında bunu sakin dinlemek lazımdı. Bakın ben ne siyasi polemik istiyorum ne kavga istiyorum. Ama ben asrın felaket değil bu diyene bu yaptığınız yanlıştır diyebilmem lazım. Yoksa tabii ki belediyenin kusuru varsa belediye. İmar müdürü ise imar müdürü. Yapı denetimse o. Müteahhitse o. Kimse sorumlusu hesap sorulsun. Dün yoktunuz. Biz
Açalım ve tamamlayalım lütfen.
Fakat burada bu yalan falan derseniz bu polemiğe girer. Buna cevap vermek zorunda kalırım. Bakınız, hadi o diyelim ki imar barışı bir torba yasaydı, ondan böyle oldu. Bakın CHP'nin seçim bildirgesi. İmar affı için madde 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 o kanun genişletilsi teklif var elimde. Bakın söyleyeceğim nereye göre. İki, bir vekil isim vermeyin polemik olmasın diye. Bizim verdiğimiz teklifin daha ötesi olsun, süre olsun diye teklifte bulunuyor. Fakat bu bizim vekilimiz ama grubun ilgisi yok diyemezsiniz. CHP grubunun oluruyla, parafıyla bunu veriyor. Sonra deprem olunca da geçen hafta geri çekiyor. Burada sen yanlışsın, ben yanlışım kavgası yapmak istemiyorum. Burada üsluba itirazım var. Burada
Depremden önce bir kere doğru söyle.
Şimdi bir şeyde anlaşalım.
yapma Engin abi.
Sayın Grup Başkan Vekilleri.
Yapma, yapma.
Sayın Grup Başkan Vekilleri.
Paki zapta geçsin, yine söylüyorum.
Sayın Grup Başkan Vekilleri. Bir şeyde anlaşalım.
Burcu Hanım alt...
Bir müsaade eder misiniz? Bir şeyde anlaşalım. Bir şeyde anlaşalım. Karşılıklı konuşmayacaksanız, karşılıklı birbirinizi ikna etmeye çalışmayın lütfen. Eğer bunu yapacaksanız keseceğim.
Evet Sayın Oluç. Son tur yapıyorum. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Yok, çok uzatmayacağım.
Evet.
Yani daha konuşmaya devam edeceğiz çünkü. Fakat şunu söyleyeyim Sayın Turan.
Ama yine bak biraz evvel uyardım, yine yapıyorsunuz arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Sonra da milletvekilleri arkadaşlarımızın laf atmasına kızıyorsunuz. Bir önce birbirimizi dinlemeyi becerebilelim diyeyim. Buyurun Sayın Oluç. Buyurun.
Teşekkür ederim. Sayın Turan, bir şey söyleyeceğim. Çok kısa. Yok, şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Bak, yani insan sinirleniyor bazen.
O zaman ben sizi ikinizi birlikte arkaya alayım.
Neden sinirlendiğini de söyleyeyim.
Siz konuşun lütfen.
Yani neden sinirlendiğini de söyleyeyim insanı.
Buyurun.
Yani 50 bine yakın insan ölmüş Sayın Turan. Acısı herkesin çok büyük. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bakın size şunu söyleyeyim. Bizim bütün bunları tartışmamızın bir nedeni var. Sadece meselenin siyasi ve hukuki sorunlarını, idari sorunlarını ortaya çıkarmak için değil.
Açalım ve tamamlayalım. Uzatmayacağım.
Bunu elbette ki yapacağız. Ama onun ötesinde başka bir şey var ve bu konu bizim neden gündemimizde? Çünkü Türkiye bir deprem bölgesi diyoruz ya hepimiz konuşurken. Çok ciddi sorunlar var önümüzde. En büyük sorun İstanbul depremi, İzmir depremi, Bingöl, Adana depremi beklentileri. Bunlar çok ciddi sorunlar. Ve ben hatırlıyorum, burada yine bu mecliste genel kurulda yıllar önce deprem olduğunda ya daha ciddi sorunlar var konuşalım dedik de deprem komisyonunu kurduk. Fakat gereken hiçbir adımı deprem komisyonunun raporundan sonra atmadık. Yani konuşuyoruz konuşuyoruz aynı noktadayız. Bunun için de size eleştiriyoruz yani siyasi iktidar olarak.
Evet Sayın Oluç, teşekkür ederiz.
Bundan daha doğal bir şey olabilir mi?
Teşekkür ediyoruz. Engin Bey. Engin Bey. Buyurun. Engin Bey, sizi bekliyoruz. Buyurun. Buyurun. Sayın Özkoç'un mikrofonunu açalım.
Şimdi arkadaşlar o öyle yaptı, bu böyle yaptı, ondan sonra da öyle olmadı falan gibi olmaz. Tamam. Şimdi söyleyeceğiniz şey şu. İmar affını hangi siyasi parti getirdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne? İmar affını burada oy çokluğuyla hangi siyasi parti o maddede kabul etti? Oy çokluğuyla hangi siyasi parti kabul etti? Hangi ittifak? Belli. Kayıtlar var mı? Kayıtlarda belli. Şimdi kardeşim bunu getirip de ya siz de katıldınız ona demeye gerek var mı? Şimdi buradan
Sayın Çilez, Sayın Çilez, komisyon sırasında laf atmayın lütfen. Buyurun devam edin Sayın Özkoç.
ya o baksana oturuşa.
Sayın Çilez, siz devam edin Sayın Özkoç.
Adam vallahi hiç şey değil yani.
Buyurun, buyurun devam edin Sayın Özkoç.
Evet. Baksana.
Oturuşuna ya. Konuşmana baksana.
Sayın Özkoç, açalım, bitirelim lütfen.
İfade ediyorum. Bir adabına bak, bir kendine bir bak ya.
Sayın Özkoç.
Al videoyu bir bak ya. Sen bana bak, sensin terbiyesiz.
Sayın Çilez. Sayın Çilez.
Sensin terbiyesiz. Sensin terbiyesizlik yapan kardeşim. Bak çok şey ayıp ediyorsun ve terbiyesizsin. Çok terbiyesizsin.
Şimdi arkadaşlar.
Öyle arkadaşlar.
Sayın Özkoç, müsaade eder misiniz?
Bu vekili uyarır mısın? Ne demek grup başkan vekiline böyle ya? Kardeşim senin bir gücün varsa adamsan dışarıya gelirsin, orada konuşuruz seninle.
Sayın Çilez, lütfen rica ediyorum. Sayın Çilez. Sayın Özkoç, lütfen genel kurula hitap eder misiniz?
Niye siz onu konuşturmuyorsunuz?
Susturuyorum. Tamam, ben susturuyorum.
Hayır, bir şey dediğinizi duymuyorum.
Siz münakaşa ederken ben dedim gerekeni, merak etmeyin. Siz devam edin. Buyurun. Buyurun.
Ya böyle bir şey olur mu ya?
Buyurun Sayın Özkoç, devam edin.
Biz torba yasaya bunun için karşıyız. Bu yüzden karşı.
Açalım ve tamamlayalım. Başka uzatmayacağım.
Milletvekilleri, bütün muhalefetteki milletvekilleri torba yasanın içerisine ben 50 tane sayacağım daha sonra getirdikleri her şeyi. Ama şimdi burada yani grup başkan vekili geliyor ya bir konuda uzlaşıyoruz diyor, tam tersini yapıyorsunuz. Tam tersini yapıyorsunuz.
Evet, bitti mi Sayın Özkoç? Birleşime 15 dakika ara veriyorum.